Ve geldik işte o tasarıma arkadaşlar. Herkesin merak ettiği ve aşık olduğu tasarım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda Battle Pass incelemesi yapacağız. Savaş bileti incelemesi yapacağız. Valorant'a gelmiş olan en son savaş bileti alınmalı mı, alınmamalı mı? Kendimce fikirlerimi söyleyeceğim. Sizler de bu videonun altında yorumlarınızı belirtebileceksiniz. Öncelikle 3 adet kaplama türünden bahsetmek istiyorum. Birincisi bu sonsuz kaplama türü, ikincisi havalı kaplama türü ve son olarak da karakol kaplama türü var. İçlerinden benim en beğendiğim havalı kaplama türü. Zaten Battle Pass'in asıl olayına birazdan geleceğiz. Tabii sonsuz kaplama türünün bir özelliği daha var. Bunda renk paketleri de var. Şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Birkaç çeşit daha renk paketi var ve bana soracak olursanız diğer renk paketleri daha güzel duruyor yeşile nazaran. Oyun içerisinde de görüntüsü bu şekilde duruyor. Şimdi biz incelememize geçelim. Bulldog deseni sonsuz Bulldog. Ucu sanki bir kaktüsü andırıyor gibi. Daha çok Halo serisindeki bir silahı andırmış. Yani Halo diye yazılan bir oyun. Onun resmini şöyle ufak bir kenara koyarım. Oradaki silahları andırıyor bu Bulldog. Ben tasarımı çok fazla uzay konseptine benzettim. Yani çok fazla hoşuma gittiği söylenemez. Ion'un düşük grafikli versiyonu gibi diyebiliriz. Yani beyaz versiyonu veya pembe versiyonu için bunu net söyleyebilirim zaten. İncik boncukta neler varmış? Zürafa uğrumuz varmış. Küçük bir hediye. Hoş bir hediye. Zürafa severler ilgilenecektir ama ben ilgilenmiyorum. Radiant puanları severiz hocam. Kaplamalarımızı açmamız için önemli. Sonsuz kartı diye bir araba figürü koymuşlar. Bu ya yeni gelen Hero'nun bir habercisi <laughs> ya da şu andaki Yoru'nun arabası olabilir mi bilmiyorum. Hikayesel bir dokunuş, bunu tam bilmiyorum. Bu kartlara çok değer veren insanlar var mı? Yorumlarda belirtsinler gerçekten. Ben kapalı beta kartını kullanıyorum. Hani eskiden beri buradayız imajını vermek için. Başka da bir karta ilgi duymuyorum açıkçası şu ana kadar. Evet, geldik en güzel, benim en beğendiğim skin tasarımına. Havalı Bucky tasarımı. Bucky oyun içerisinde çok fazla kullanmadığımız ama Eco Round'larda çılgınlıklar yapacağımız bir silah ve hoş olmuş. Şu anda bu Battle Pass'e sahip olsaydım kullanacağım Bucky tasarımı kesinlikle bu olurdu. İkinci bölümde neler varmış hemen ona bakalım. Bir GG butonu var. Bu da sprey olarak hoş duruyor. Animasyonsuz bir GG butonu. Yani hoş duruyor. Sadece bunu diyebilirim. Dedektif köpek spreyi. Bu da bilmiyorum yeni gelen hero ile alakalı olabilir mi? Çünkü yeni gelen hero'nun düellocu olmayacağını biliyoruz. Gözcü sınıfında büyük değişiklikler olacağını biliyoruz. Belki de onunla alakalı bir spoiler içeriyor şu anda ama yorumlamak çok zor, çok erken. Radiant puanımız var. Fide kartı var. Burada bir tohum filizleniyor. Yeni bir haritanın görseli mi bu yoksa Heaven'daki kiremitler mi acaba bilmiyorum.
Ve geldik karakol desenlerine. Karakol desenlerindeki Ghost, içerisindeki o zehrin aktifliği ya da yeşil sıvının aktifliği gerçekten güzel olmuş. Silah bir canlı duruyor. Yani bir hareketli, bir yaşıyormuş gibi duruyor. Ben çok sevdim bu tasarımı. Arkasındaki kırmızı detayı da çok hoşuma gitti. Açıkçası çok abartılı bir tasarım değil. Çok kötü bir tasarım da değil. Yani Battle Pass için çok özenilmiş ve güzel bir tasarım olmuş. Gayet hoş, gayet sevdim yani. Sarı deseni de gayet dikkat çekici. Hafif de eskitilmiş görüyorsunuz. Burada boyası biraz çıkmış. O da silaha birazcık ağırlık kazandırmış diyebilirim. Devam ediyoruz. 3. bölümde bir Shorty kartımız var. Shorty'ler giremez spreyi var. Bir esprili kartımız var. Bir de esprili bir tuzluk uğrumuz var. Bunu hatırlayacaklar vardır. Kapalı beta öncesinde 5-6 tane sprey vardı zaten. Onlardan biri de tuzluk spreydi. Valorant'ta bir tuz dökme muhabbeti var. Hani öldürdüğünüz rakiplerin üzerine tuz dökün, yiyin gibi bir espri mi var acaba bilmiyorum. Öyle bir muhabbet var ama. Short yine mükemmel olmuş. Tasarım çoğu silah çok iyi duruyor. Yani daha çok CSGO'daki tasarımları andırıyor. Daha yere basan ve daha gerçekçi tasarımlar insanların daha çok hoşuna gidiyor diye tahmin ediyorum. Bazı tasarımlar mesela Ion kaplamasından bahsetmiştik. Hani karşılaştırmıştık Infinity serisiyle. Ion tasarımı mesela çok riskli bir tasarım. Evet güzel oldu, beğenildi ama bir sarmal tasarımı kadar beğenilmedi. Neden? Sarmal da bir riskli. Çünkü gerçek hayatta olmayacak bir şeyi tasarlıyorsun ve insanların alışkanlıklarından sıyrılıp yeni şeyler, yeni beğeniler edinmesini bekliyorsun. Bu çok zor. O yüzden bu tür tasarımlar genellikle beğenilir ve hoş bulunur. Çünkü gerçekte böyle bir silah olabilir yani. O açıdan yorumlayabiliriz. Yine geldik sonsuzluk tasarımındaki Spectra'ya. Bence Bulldog'dan daha güzel olmuş Spectra. Ama Spectra'lar arasındaki en iyi tasarım bu mu? Hayır tabii ki de. Yine de kabul edilebilir ve güzel bir tasarım. Yani değecektir. Yani 1000 Valorant puanından bahsediyoruz arkadaşlar. 1000 Valorant puanı normal mağaza içerisindeki alabileceğiniz skinlere oranla gerçekten çok uygun geliyor. Burada Killjoy'umuzun tipsiz bir hali var. Böyle dümdüz mahkum gibi bize bakıyor. Bir de siber tavuk spreyimiz var. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Belki de yeni ajanımızın Killjoy gibi tareti değil de tavuğu mu olacak? Artık bilmiyorum. Artık o kadar paranoyak oldum ki her yeni kartı gelecek ajan için <laughs> değerlendirmeye çalışıyorum ya da gelecek yeni yamaların habercisi olarak anlıyorum. Çünkü Riot böyle iletişime geçiyor oyuncularıyla. Bu da Karakol Judge tasarımı. Judge mı, Judge mi, Judge mi nasıl okunuyor bu tam bilmiyorum ama gayet hoş olmuş. Şu kahverengi desenleri bir değişiklik yapılmış burada. Diğer karakol tasarımlarıyla farklı bir yorum katılmış burada. Silah güzel. Judge kullanılan bir pompalı oyun içerisinde. Dar alanlarda özellikle Heaven'ın Double Door'unda mesela ya da Bind'ın lambasında tercih edilecek bir silah. Hookah'da da keza tercih ediliyor. Alınabilir ve kullanılabilir. Yani Judge tasarımları arasında benim en beğendiğim tasarım bu olabilir diyorum. Hatta düşünüyorum Deli Pop var, Ejder var. Lüks tasarımlar arasında. Bence bu ya. En iyi tasarım bu. Şu anlık benim kararım tabii. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Delik deşik spreyi gelmiş buraya. Bundan sonrasında savaşçı yengecimiz var burada. Bıçaklayan yengeç uğru diye de bıçak diye bir espri yapmışlar. Gayet hoş olmuş. Güzel bir dokunuş. Bu Infinity tasarımına hoş durabilir. Yeşil yeşil. Hani güzel gidebilir. Güzel kombin olabilir. Burada reçel spreyi var. Bu canavarın ne olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok ama bunu çok fazla gördüğümü hatırlıyorum Valorant evreni içerisinde. Havalı operatör tasarımı. Yani operatör gerçekten çok lüks gözüküyor. Gerçekten çok üst düzey bir tasarım gibi gözüküyor. Battle Pass içerisinde verileceği için arkadaşlar bu markete hiçbir zaman gelmeyecek. Bu Battle Pass'ler yani ileride çok büyük bir güncelleme olmadıkça bir daha geri alınamayacak skinler. Örneğin şu anda bu bıçağa sahip olabileceksiniz ama mesela benim şu anda kullanmayı tercih ettiğim bıçağı bir daha markete gelmesi söz konusu değil. En azından şu anki sistemde, mağaza sisteminde. O yüzden bu savaş biletindeki bazı şeyler daha değerli olabiliyor. O operatörlerden de biri koleksiyon değerinde olacağını düşünüyorum. Gerçekten çok güzel ve çok hoş bir tasarım var. Bakın şu ucu tam siyah değil. Mora doğru çalıyor. Görüyor musunuz? Orada ince bir detay da var. Gayet hoş ve güzel. Burada Yoru'nun kart simgesini görüyoruz. Samuray simgesini görüyoruz. Yani maskesini daha, daha çok. Burada da ayıcığımız var. Detay olarak baktığımız zaman şuradaki çizim şeydeki çizimi andırıyor bana. Onun yeşil versiyonu Ascent'teki B bölgesini andırıyor bana. B garaj tarafındaki duvarın çizimini andırıyor. Hoş olmuş. Diğer tarafını göremeyeceğiz galiba ama silahın diğer tarafını bilmiyorum. Yani simetrik bir tasarım olabilir. Şurada ne yazıyor herhangi bir fikrim yok. Burada da Hoimi yazıyor. Yani tasarım çok detaylı, çok güzel. Aslında dozunda dediğim gibi koleksiyon değerinde alınmasını gerçekten istiyorum. Yani envanterimde olmasını gerçekten istiyorum. Bu tasarımı oyunda bol bol görmek isterim. Burada Jett'in bir eliyle havada kalp yaptığını görüyoruz. Kalp spreyi demişler. Güzel bir dokunuş. Radiant puanları oyna da görsünler <laughs> spreyi demişler. Bu race sevenlerin çok hoşuna gideceğini düşündüğüm bir tasarım. Amortisörleriyle bize gülen çılgın bir robotun spreyi. Ares şema kartı. Bu da yani saçma olmuş gibi geliyor bana ama neyse yorum yapmayacağım. Bucky kartı gibi. Bu da böyle esne bir kart. Ve Ares geldi. Ares tasarım olarak hoş duruyor ama silah kullanış açısından bana hitap etmiyor.
Yani Ares ne diyebilirim? Güzel olmuş, hoş olmuş ama Ares. Bunun yerine atıyorum bir Şerife gelseydi ya da Vandal'a gelseydi bu tasarım tabii ki de daha çok cezbederdi bizi. Şimdi Guardian'a geldik. Guardian tasarımı, sonsuz tasarımı bence olmamış gibi duruyor. Yapraklı bir desen gibi duruyor. Tabii diğer renklerini de tartışmak lazım ama şu anda gördüğümüz yeşil tasarım. Ben yeşil tasarımı açıkçası beğenmedim. Bilmiyorum, Guardian bana hoş gelmedi. Çünkü Guardian'da çok güzel skinler var. Özellikle yağmacıyla Asil serisi bence Guardian'da en iyisi. Fatih'i de çok sevenler var. Ama ben ikisini tercih ediyorum. Şu anda <laughs> envanterimde olmasa da onları almak isterdim. Bu arada atladığımız bir şey daha var. Bunu da gösterelim. Bu da gayet hoş bir silah uğru. Kadim miras uğru. Bu da samuray ile ilgili bir şey. Samuray'ın yoru olduğunu biliyorsunuzdur artık arkadaşlar. Hani oradaki, yani ben öyle anladım açıkçası. Icebox'taki patlamanın sonucunda yoru meydana çıkıyor. Ve skill'lerinde de zaten samuray simgeleri falan var. Yani kesinlikle ben Yoru'nun olduğunu düşünüyorum. Yeni bir ajan beklemeyelim yani samuray adı altında. Burada Breach'in robotlamak ya da robotlamamak spreyi. Breach biraz cyberpunk bir karakter gibi. Hani kolları gerçek kol değil ama işlevi gerçekten normal bir kola göre çok yüksek. Yani burada bir felsefe yapılmış. Güzel bir espri. Breach severlerin beğeneceği bir espri olabilir. Burada bedavaya bir Radiant puanı veriliyor. O da neydi spreyi? Hani rastgele bir vuruşta ya da ne bileyim çok havalı bir vuruştan sonra atılabilecek bir jet spreyi gerçekten hoş olmuş. Burada benim dikkatimi çeken şu oldu arkadaşlar. Ajanlara özel çalışmışlar. Yani spreyler konusunda ajanların hastalarına özel spreyler tercih etmişler. Esprileri onlara göre tasarlamışlar ki bu yönde ilerlemelerini ben de düşünüyorum. Örneğin ben jet oyuncusu olduğum için bu sprey benim direkt dikkatimi çekti ve ben de olmasını istedim açıkçası. Devam edelim. Bu da Icebox'ın minyatürize edilmiş hali. Aynı şey gibi duruyor. Minecraft'taki elmas bloğu ile altın bloğu gibi duruyor. Hoş, güzel bir tasarım. Burada bir spoiler seziyorum ben ama şu anda anlamamız mümkün değil gibi duruyor. Valorant'ın evreniyle ilgili bir şey bu. Dünyalar arasındaki köprü kartı diyor. Vallahi anlayamadım. Şu anda havalı Odin tasarımı. Odin bu tasarımlar arasında bana soracak olursanız en beğenmediğim oldu. Çünkü mermi konsepti ruj gibi duruyor ya şurada. Hani kalp desenleri ve şuraya şey koyulmuş. Hani çok fazla sırıtmış gibi duruyor mermiler. Belki yine tabii bu tatlılık korunabilirdi. Kalpler kalabilirdi ama mesela bu altın rengi yerine başka bir şey tercih edilebilir miydi diye düşünüyorum. Odin severlerin yorumda neler diyeceğini merak ediyorum ama tasarım gelmiş sonuçta havalı Odin'e. Gayet de alınabilir ve kullanılabilir düzeyde duruyor ama ben Deli Pop'u tercih ederim açıkçası. Burada Dinlen Joy kartımız var. Killjoy'un kahvesini yudumlarken bilgisayarında takıldığı alarm botu da şurada duruyor.
Gerçekten komik bir tasarım. Bir de oyuncu koltuğu var. Yani inanılmaz detaylar. Güzel olmuş. Acı biber spreyi. Klasik bir espri diyelim. Bu da çok güzel bir espri. Bir vuruşta 140 can spreyi. Hani 140 ama işte 140 vurunca genelde ölmüyor ya rakip. 140 vurdum diyoruz. Bu spreyi nasıl kullanacağız anlamadım. Espriyi nerede kullanabileceğimizi anlamadım. Ama senin canın 10 kalırsa mesela rakibi vurursan bunu kullanabilirsin. Hani bana 140 vurdun gibi bir şey anlatabilirsin belki. Ama rakip de görmüyor ki seni. Rakip de seni görmüyor ki. Yani nasıl olacak gerçekten anlamadım. Ve geldik Phantom'a. Oyun içerisindeki en çok kullanılacak silahlardan bir tanesi. Phantom Ion tasarımına biraz benziyor biçim itibariyle ama renk ve tasarım olarak yine ayrıldığı noktalar var tabii ki. Ion kadar hoş mu? Bence değil ama renk varyasyonları olduğu için de sıkılmayacağınız, sürekli değişebileceğiniz bir rahatlığı olduğu için de gayet kabul edilebilir ve Phantom gibi bir silahı Battle Pass'te her zaman görmek istiyoruz. Keşke Vandal'da olsa dedirtiyor bana yine. Silahımı seç spreyi. Bu galiba rastgele çalışan bir sprey olacak. Spreyi atacaksın, bir tane silah duracak, onu mu oynayacaksın gibi challenge'lı bir sprey mi? Bilmiyorum, kullanmadan anlayamam. Burada da bir tane şuriken, ninja şurikeni var. Ölümcül isabet uğru diyor. Yani garip bir tasarım olmuş. Ejder Vandal'da çok güzel durmadı ama başka skinlerde kombine edilebilir. Kurumsal devralış kartı. Kurumsal devralıştan kastı Kingdom şirketinin yükselişi var burada, görüyorsunuz. Bir bina yükseliyor. Artık dünya bir kuruma ait oluyor. Kingdom şirketine ait oluyor demek istemişler diye düşünüyorum. Geçelim burayı. 10. Radiant puanı diyoruz. Ve geldik en sonki skin'e. Bir tane daha var. Onu da bakacağız ama şimdi bir bıçağı inceleyelim. Bıçak küçük de olsa bir animasyonu var ama kullanış olarak bıçağı çekerken animasyon yok. Bir bıçakta en olmazsa olmaz bence bıçağı elimize alırkenki animasyonu. O yüzden beğenilmeyebilir. Tasarım olarak benim hoşuma gitti ama animasyon olarak sınıfta kaldı diyebilirim. Geçen sezonki Battle Pass'e oranla tabii ki de kötü bir tasarım diyebiliriz ama hiç yoktan iyi midir? İyidir tabii ki. Yine de dursun. Ve son olarak bedelsiz parça ödüllerinden klasik. Bu sene gene iyiyiz. Bir klasik skinimiz daha olacak. Gayet hoş, güzel renk seçeneklerinde olduğunu düşününce ve bedava olduğunu düşününce gayet hoş ve güzel bir hediye oldu bizler için. Kapanışta da yine bir araba kartı hediye ediyorlar. Bu sefer arkası altın mı oluyor bunun? Bakayım birinci kartta. Aynen burası gümüştü. Kapanışta da altını veriyorlar. Ve bir tane de karabiber spreyim bu. Tuzluk diyor ama içinde karabiber var gibi gözüküyor.
Anlayamadım. Her neyse bu şekilde olmuş. Şimdi arkadaşlar günün sonunda alınır mı alınmaz mı konusuna gelecek olursak şahsen kendim almak istiyordum ama değer mi diye düşünüyorum. Şimdi operatör olarak bende Ejder var. O yüzden diğer operatörü beğensem de Ejder'i kullanabilirim, devam edebilirim ve bu seferlik almayabilirim. Eğer sizin skinleriniz eksikse bu konuda, mesela benim Phantom skinim kötü. Bu Battle Pass'in Phantom skin'i çok iyi olsaydı belki alabilirdim. Ya da ucuza bir Phantom bulabilirsem onu almayı düşünüyorum. Yani koleksiyonunuzda çok fazla eksik varsa Battle Pass'le bunu kapatmaya çalışabilirsiniz. Oyun içerisinde skinle oynamak gerçekten size büyük bir motivasyon sağlıyor. Yani bunu duymuşsunuzdur. Ejder sanki daha az sekiyor. Asil sanki daha güzel headshot atıyor falan gibi. Oyun içerisinde bunun matematiksel olarak hiçbir açıklaması yok tabii ki de. Yani skinler daha iyi silahlar değil elbette ama hissiyat açısından ve oynanış açısından size daha güzel zevkler yaşattığı için daha iyi oynamanızı teşkil ediyor. Bence ben böyle düşünüyorum. O yüzden dediğim gibi 1000 Valorant puanla 55 liraya 60 liraya falan denk geliyor galiba. Hatta indirimle 45 liraya kadar düşer diye düşünüyorum bazı sitelerde. Alınabilir arkadaşlar. Yani Battle Pass'te özellikle Radianite puanları açısından büyük kâra geçiyorsunuz ve bu Battle Pass de bence gayet hoş olmuş, güzel olmuş. Özellikle operatör dediğim gibi büyük bir klasik haline gelecektir. Benim yorumum bu. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup ve videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın diyorum. İyi oyunlar, iyi savaşlar.